Sinan Ateş cinayeti. Sinan Ateş cinayeti nedeniyle çeşitli ortaya çıkan yeni veriler şeyi sinirlendiriyor Bahçeli'yi.
Evet.
Yani ne oluyor, bize bir tezgah mı kuruluyor diye.
Evet.
Çünkü işte Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın arabası deniyor, şey deniyor, çok çeşitli somut belgeleriyle birlikte bir takım şeyler çıkıyor ortaya. Şimdi burada ne olacak bu iş? Bence yani bu çelişme bu şekilde yürüyebilir mi? Burada iki şıktan birisi ya şu olacak, yani AK Parti ve Tayyip Bey ısrar edecek çizgisinde ve bu ısrar ettiği çizgi sonunda tahliyelere falan yol açacak. Yani yumuşama demek lastik yumuşaması değil, bu siyasi yumuşama. Siyasi yumuşamada bazı somut şeyler gerektiriyor. Yani hani iktidar yumuşama derken yani
Henüz hiçbir şey yok.
Sözde mi sadece?
yalnız dile ibaret mi? Hayır, bu somut verileri olması lazım. Şimdi
Yani sözde değil, özde yumuşama mı olacak?
bu verileri bekliyor toplum.
Ya sözde yumuşama bile rahatlattı Türkiye'yi. <laughs>
Tabii ki o da rahatlattı. Evet. Ama ondan sonra şimdi meyvelerini görmek istiyorlar.
Tabii sözdeden sonra özdeyi bekler insanlar neticede.
Evet, meyveleri görmek istiyorlar. Şimdi bu meyveleri görme aşamasında yeniden MHP ile şey çıkacak. Maraza çıkacak büyük bir ihtimalle. Çünkü diyelim ki Anayasa Mahkemesi'nin kararına uydu 13. Daire, tahliye etti. Mesela buna ne tepki gösterecek Bahçeli? O hiç olumlu.
Evet, yani Bahçeli'nin geçen haftaki konuşmasında Anayasa Mahkemesi'nde çok ağır ifadeler vardı.
Yani zaten kapatılmalıdır diyor Anayasa Mahkemesi.
Evet.
Şimdi yani ciddi bir yoldan geçiyoruz. Bu yol dediğimiz gibi seçimin hemen ertesinde iki parti liderinin bir araya gelmesi, Tayyip Bey'le Özgür Özel'in hepimizi mutlu etti.
Evet.
Yeni şeyler olacak beklentisi içindeyiz.
Bir iade ziyaret gerçekleşecek.
Yakında dedi mesela bugün o hengamenin içinde CHP'ye yakında
Bugün dedi.
Evet.
ziyaret yapacağız diye de vurgulamak ihtiyacı hissetti.
Yapacağım dedi. Evet.
Yani yeni bir duruma gidiyoruz. Bu yeni durum çeşitli sarsıntılara yol açıyor.
Yalnız ben bu ziyaretler devam ediyor ama Gezi davasında red, 28 Şubat sanıklarıyla ilgili imza atılmıyor. Bunun Özgür Özel cephesinde ne kadar sürdürülebilir olduğunu bilmiyorum.
Şimdi bu orada tabii şimdi tepki gelecek şeyden.
Evet.
Ama burada yargı da kendini korumak zorunda.
CHP. Tamam ben onu.
Yani yukarıda bütün hasımlar, husumetler giderilirken yargı da böyle oradan gelen o şeye uygun olarak
Şimdi
Tabii tabii yani.
hop onu tahliye et, bunu tahliye et. Ya o zaman da
yargının da
Yargının bir yargısı
tamamen
yok, şöyle olacak.
kalmadı.
yargının
28 Şubat sanıklarıyla ilgili yargının bir dahli yok.
Yargıda uyacak.
Cumhurbaşkanı'nın imzası.
Şimdi
hangisi? 28.
Çetin Doğanlar. Orada bir imza mesela.
Hayır yok tam yok o, ama o da ya hukukun içindeki bir
yani ya Pınar yargının sonunda onun da bu havaya uyması gerekecek.
imkan.
Sonunda adım adım o da Türkiye'nin yumuşama.
Ama işte zaten şu bir haftadır Abdülkadir Selvi şöyle yazdı, böyle oldu, şimdi Kavala bırakılıyor denilmeseydi Belki bugün gerçekten AİHM kararını esasa alarak belki şey verirlerdi ama işte böyle olunca.
Ya şimdi bunlar böyle
Bakın Yargıtay Başkanı seçiminde gördünüz mü ne oldu?
evet
Denildi ki işte Cumhurbaşkanı talimatı verdi, MHP adayını çekti.
seçemedi.
Yani ya bunlar olmasaydı inanın böyle olmayacaktı.
Ama bütün bunlar bak şimdi bütün bunlar kamuoyunun bu hayır yani hayır bence zaten şimdiye kadar öyle gösterildi.
Yargı da yani bir zahmet diyor. Bu kadar da bizi emir eli falan göstermeyin diyor yani.
Bence öyle değildi. Öyle olmadıklarını çeşitli Anayasa Mahkemesi düşün, Tayyip Bey'in atadığı üyelerden oluşmasına rağmen hiç o yönde değil başka yönde kararlar vererek kendi çizgisi evet,
Ya 2 sene önce Zühtü Arslan yine seçildi biliyorsunuz. Hani orada da denilmişti İrfan Fidan destekleniyor ama Zühtü Arslan.
olmadı. Öyle olmadığını biliyoruz. Yani yargıda da şimdi şu oldu. Esas eğilim o da yumuşamaya destek verecek yönde gelişecek. Hiç değişmez. Yani her zaman yaşadığımız, defalarca yaşadık biz bu gelişmeyi.
Evet, siyasi atmosfere göre.
Sonunda yargı, yani 1974 yılında Af Kanunu çıktı. MSP Af Kanunu'nda solcuların çıkmasını engelleyecek maddeyi geçirtmedi. Fakat sonra Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi bıraktı.
Yani o zaman şimdi Gezi davasında bu yeniden yargılama talebi Anayasa Mahkemesi'nden döner.
Çünkü üstüne döndüğü an bitti demektir.
Döner mi? Belki de onun için bir yumuşama, yani göğüste yumuşatıyor topu bu karar.
Döner. Şimdi burada hak ihlali. Geçen sefer başka bir şeyden karar verdi. Yani 7'ye 8 mine reddettiler ya, hak ihlali var. Neydi, bir maddeden reddettiler hatırlarsan Pınar.
Şeyi mi?
Kavala'yı.
8'e 7 ile reddettiler ya ilk bu Osman Kavala davasında şeyi.
Ama bir henüz cevap vermedikleri başvuru da var.
Şimdi o gitti şeye, Avrupa İnsan Hakları. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi onu bozdu, gönderdi. Yeniden yargılama kararı verdi. Bu yeniden yargılamayı bunlar reddettiler. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Yeniden yargılama kararı geldiği an bitecek iş.
Kanunilik ilkesinin ihlal şeklinde vermişti.
Yani şimdi bu polis operasyonları falan filan İçişleri Bakanlığı bence yeni duruma adaptasyonun getirdiği sarsıntılar.
Hak ihlali. Anayasa Mahkemesi'nin Kavala.
Öyle.
Yani yeni duruma adapte olabilecek mi, olamayacak mı bu iklim siyaseten?
Yani sonuçta bu bir yani iktidar çekişmesi, iktidar içi kavga.
Tabii iktidarın nereye yöneleceğine dair bir meselenin yarattığı çatlak.
Evet.
Evet. Yani şimdi Ali Yerlikaya biliyoruz. Ali Yerlikaya daha
Özgürlükçü.
özgürlükçü, daha açıkça söylüyor zaten ben özgürlükçüyüm. Daha özgürlükçü bir yerden bakıyor.